Merhabalar arkadaşlar. on birinci sınıflarda özel bakım dersinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitaplarınızdan takip ederek dinlerseniz çok sevinirim. Hemodiyaliz cihazının görevlerinde kalmıştık. Bakalım hasta kanını güvenli bir şekilde ve sabit bir basınçla hastadan alıp diyalizörden geçirdikten sonra tekrar hastaya sabit bir basınçla geri vermektir amacımız. Uygun yoğunluktaki diyalizatı hazırlayıp diyalizörden istenen akımda geçirmek, hasta kanının ve diyalizatın ısısını ayarlamak ve onları istenen ısıda tutmak, ultrafiltrasyon için negatif basınç sağlamak amacım. Araç gereçleri, solüsyonları geçiyorum arkadaşlar. Diyaliz uygulamalarında hastanın hazırlanmasındayız. Hastalara diyaliz işlemini diyaliz hemşiresi uygular. Serviste çalışan diğer sağlık personelleri işlem sırasında yardımcı olur. Hasta dosyasının hazırlanması. Diyaliz ünitesine gelen her hastaya diyaliz hemşiresi tarafından hasta dosyası hazırlanır. Sorumlu hemşire tarafından kontrol edilir. Hastanın ve makinenin işleme hazırlanması. Su sistemi çalıştırılır, makineler açılır, makinelerin e, solüsyonlar içine atılır vesaire. Bu şekilde makinelerin hazırlığı sağlanacak arkadaşlar. Daha sonra diyaliz işleminin uygulanması sağlanacak. Daha sonra diyaliz işleminin sonlandırılması, sterilizasyon şartlarının sağlanması, hemodiyaliz merkezlerinde sterilizasyonun sağlanması, bulaşın engellenmesi için son derece önemlidir. Hastada kullanılan diyalize alınma süreci ile ilgili kullanılan tüm malzemelerin tek kullanımlık ve hastaya özel olması gerekir. Hemodiyaliz ünitesi genel temizliği hastane temizlik prosedürüne uygun şekilde yapılır. Temizlik takip planına uyulur. Hastayı diyaliz cihazından ayırma demiş. Komplikasyonlarına geçiyoruz. Diyaliz işlemi esnasında akut görülecek komplikasyonlar şunlardır. Yani ani gelişecekler. Hipotansiyon, kas krampları, bulantı kusmalar, baş ağrısı, göğüs ve sırt ağrıları, ateş ve titreme, hava embolisi, dengesizlik, hayatı tehdit edecek oranda ani kan kaybı, ayrıca hastada septisemi, hemolitik anemi, hepatit ve benzeri komplikasyonlar da gelişebilir. Diyaliz işlemlerinde dikkat edilmesi gereken noktalar. Hasta diyaliz işlemine başladıktan sonra yalnız bırakılmamalı kesinlikle. Akut komplikasyonlar yönünden izlenmeli, bunlardan bahsettik. Vital bulgular kontrol edilmeli. Yani vital bulgular nelerdi? Ateş, nabız, tansiyon, solunum. Enfeksiyon açısından ateş takibinde özellikle kateterli hastalarda diyaliz işleminin başladığı birinci saatte görülen ateşin kateter enfeksiyonu sebebiyle oluşabileceğini unutmamam gerekiyor.
Hasta diyaliz süresince, e, sürecinde iken giriş yolları mutlaka açıkta olmalı. Hasta yatağa alındıktan sonra iğne girişleri yapılmadan önce mutlaka fistül kontrolü yapılmalı arkadaşlar. Hastanın genel durumu açısından sıkıntısının olup olmadığı, antikoagülan ilaç uygulanacağı için herhangi bir kanamasının olup olmadığı öğrenilmeli. Setlerde hava ve pıhtı olup olmadığı kontrol edilmeli diyoruz. Sağlık personeli aşağıdaki parametreleri dikkatli bir şekilde takip etmeli. Aldığı ve çıkardığı vital bulguları, kilosu, bakın bunlar önemlidir. Diyalize giriş ve çıkış kilosu, bilinç durumu, fistül veya grefteki kan akımı. Bunlar takip edilmeli. Arteriovenöz fistüle dikkat edilecek noktalar demiş. Fistül olan koldan tansiyon ölçümü yapılmamalı. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Kan alınmamalı, tedavi yapılmamalı. Kolun üzerine yatmamalı, ağır işler yapmamalı, darbelerden korunmalı. Bu bölgede ısı artışı, ağrı, şişlik ve renk değişikliği gibi enfeksiyon belirtileri tespit edilirse doktora haber vermesi hastaya söylenmeli. Hasta bu konuda bilgilendirilmelidir. Hemodiyaliz cihazının kullanımı ve bakımı, kalibresinin sağlanması, işlem öncesinde tüm cihazların kontrolünün yapılmış olması gerekir arkadaşlar. Hastanın vital bulguları takip için gerekli olan ekipmanlar kalibre edilmiş olmalı ve işlem öncesinde hazırlanmalı. Acil arabası gerekli kontroller yapılmış şekilde diyaliz yapılan alanda bulundurulmalıdır. Gerekli kişisel koruyucu ekipmanlar ve işlem için gerekli sterilizasyon kontrolü yapılmış steril malzemeler hazır bulundurulmalıdır diyoruz. Bugünlük dersimiz burada sona erdi. Haftaya periton diyalizi konusuyla devam edeceğiz. Sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.